Creeper aklından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle Minecraft'ta saklambaç oynuyoruz. Çok zevkli olacak. Bildiğiniz üzere saklambaç işte ebeler oluyor. Elinde kılıç veya balta, ok filan. Biz de saklanıyoruz. Bir şekle girmişiz. Mesela ben kar şekline girmişim. Ben bir karım mesela. Hop. Böyle oynuyoruz. Zevkli. Abi zevkli ya. Şöyle bekleyelim biz. Evet arkadaşlar, daha üç dakika var, biz konuşalım en iyisi. Bildiğiniz üzere ben kanalımın adını değiştirdim. Ee, kısa bir bilgi vereceğim. Ee, Creeper Haklı oldu kanalın ismi. Ee, Minecraft'la ilgili daha çok şey gelecek bundan sonra kanala. E, tabii G T A beş olsun, P S iki bin on altı işte veya korku oyunu olsun, savaş oyunu olsun, bunlar da gelecek tabii ama çoğunluk olarak Minecraft gelecek. Bunu da böyle size söyleyeyim. Evet, şuradan şunu vurabilirsem taklaya hop, hop hemen şöyle kara atar mı ya Allah. Saklanan beş kişi, ebeler dokuz kişi. Evet, hadi bakalım. iki dakika kaldı. Abi buraya mı çıkıyor? Abi! Abi nasıl buldu? Aa! Abi oradan nasıl gördü beni ya? Oradan nasıl gördü beni? O zaman biz şimdi şey olacağız, ebe olacağız herhalde. Onu bekliyoruz şimdi. Evet, biz ebe olduk şimdi. Ebeliğin de şöyle güzel bir tarafı var. Abi ben vuramıyorum yalnız. Ne yapmışım lan ben? Tamam. Tam ekrana geçiş. F dört sekiz. Tamam. Heh, tamam. Şimdi vurabiliyorum. Saklanan kişi bir kişi. Hemen şöyle bu bulmaya çalışalım.
Abi saklananı aramayalım. Nasıl olsa G G oyun. Biz şöyle saklanacak yer arayalım. Hani belki saklanacak kişi oluruz. Şimdi orası belirgin oldu artık. Oradan oraya atlasam. Şuradan oraya geçsem. Dur bakalım oluyor mu? Dur. Heh. Tamam. Oradan da buraya geçince burada beni hayatta bulamazlar. Tabi öyle gereksiz bir şey olma olmazsa. Abi G G herhalde, biz bu herifi bulamayacağız. Evet. Su ne diyor? Bir kömür için bir ömür verenlere. Helal olsun madenci. Bu herif neredeymiş ya? G G. O zaman arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partta sizlerleyiz ve ben saklanalım. Hemen saklanalım. Ee, altın cevheri oldum. Nereye saklanabilirim? Nereye saklanabilirim? Abi ben nereye saklanacağımı buldum. Alta gideceğim. Bunlar benim canım okur. Şöyle alta. Nereye geçebiliriz? Şöyle. Bizi burada göremezler zaten. İsimlerimizi göremiyorlar. Bulunduğum noktaya sabitlendim. Bir tane ebe var. on tane saklananımız var şu anda. Saklanan kişi var. Buraya mı geldi? Yok, üzerimizde. Havai fişeklerimizi atalım.
Abi beni bulmasınlar da. S A S. Biz böyle bekliyoruz. Güzel oluyor zaten. Bizi bulamazlar. Tam da iyi yere yerleşmişiz. Vallahi tam iyi yere yerleşmişiz. Bulamazlar ya. Bir dakika elli üç saniye kaldı. Kaç dakika kalmış? Bir dakika on dokuz saniye. Böyle sessiz durmak da hiç sarmıyor ya. Çıkalım mı? Şaka yaptım. Altta olduğumu öğrendiler galiba. La vallahi öğrenmişler ya. Of of. Son otuz iki saniye kadar keşke atmasaydım onu. Demek ki adam buradaymış. Bir daha havaya fişek atmak yok. O zaman hemen ben baby olayım. Hadi ben ebe. <laughs> Sanki birisi daha.
Sen ne yapıyorsun burada? Abi ölmedi mi o? Abi nasıl ölmezsin ya? O zaman arkadaşlar kaçıncı parttaydık? Birinci parttaydık, ikinci parttaydık. Şimdi üçüncü partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ben neyim? Karpuzum. Oo, mükemmel olmuş bu. Neye geçti bu lan? Aa, sinema versiyona geçti. Allah kahretsin. Dur lan, oraya ben geçeceğim. Dur, onu nasıl yapacağız? Hemen şöyle zıplayayım da o sinema versiyonu ben ayarlayacağım. Abi. Hemen çık çık. Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dur. Bu sefer ben şurada durmak istiyorum. Heh, şöyle. Belli olmaz. Ya da olur mu ya? Şöyle duralım. Dur. Şimdi bu... Özür diliyorum arkadaşlar. Heh, düzeldi. Tamam. Şuradaki dokuz tuşuna bak. Ha, tamam. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar tekrardan. Devam ediyoruz. Abi git ya. Git git, bel yerim belli edeceksin. Şu aralar mevsim değişikliğinden midir nedir bilmiyorum da. Şu aralar acayip hastayım. Bir de benim polen alerjim var. <coughs> Böyle öksürebilirim, kusura bakmayın. O zaman şöyle mikrofonu biraz uzak tutayım da.
Beni bulacaklarını zannetmiyorum. Ha, buraya gelme ya. Gelme buraya, git. Aa, ebeleğini öldürmüşler. Ya bu herif benim yerim belli diyor. Ben de buraya geldim. Bakalım gerçekten de G G mi? Ya bir ebe varmış zaten. G G. Evet, G G G G G G. Millet şimdi havai fişekler atmaya başladı. <laughs> Evet o zaman arkadaşlar, bu partta da burada bitirelim. Daha çok gelmesi istiyorsanız be-, abone olup beğenmeyi unutmayın. Takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.